Evet, bugünkü konumuz aklınızdaki kişi, ayrı olduğunuz kişiyle size karşılıklı bir konuşturma yapmak istiyorum. Eğer hazırsanız aklınızdaki kişiyi düşünün, kalbinizden, gönlünüzden geçirin. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz, o kişi ne düşünüyor? Hemen kartlarımızı seçelim. Aklınızdaki kişi size karşı ne hissediyor? Şöyle yapalım. Ne hissediyor? Yeniden bir araya gelmek ister mi? Bir İletişim var mı? Peki siz ne hissediyorsunuz? Geleceğiyle ilgili ilişkinin umudunuz nedir? Şöyle alalım. Yeniden yaşama ihtimaliniz var mı? Sizin korkularınız ve barışma ihtimali var mı? Destenin altında da bir, şöyle göstereyim, kılıçasımız geldi. Mantıklı bir başlangıç isteyen olursa eğer mantıklı olsun diyen birisi olabilir. Hani eskisi gibi olmasın, düşmanlıklar bitsin ya da eğer başlarsak biz yine iletişimsel olarak çok tartışmalı geçer miyiz diyen birisi de var burada. Şimdi destelerimizi de alalım. Neler söylüyor bu kişi size? Konuşturma kartları alacağız. Bugün ayrılmış olduğunuz eski partnerinizi, ex partnerinizi bir güzel konuşturalım. Ve hazırsak başlayalım. Şimdi bu kişi size karşı ne hissediyor dediğimde kılıç onlusu ve güven kartı. Şöyle Biz bittik diyen bir insan var. Yapmış olduğum hatalar ya da karşılıklı bu ilişkiyi götüremedik. Evet, fakat ben ona güveniyorum diyen bir insan var burada. Size karşı en büyük hisleri ya da duygularında güven var. Size çok fazla güvenen bir insan. Fakat ben onu kırdım, yordum, üzdüm ve biz bittik diyen bir insan var. Evet, bu süreci bitirdik. Kendisi de bitirmiş olabilir tabii ki. Size karşı yapmış olduğu hatalardan dolayı ya da ilişki içerisinde uyumsuzluklar varsa biz bittik. Fakat o benim hayatımda gördüğüm en güvenilir insan diyor. Peki siz ne hissediyorsunuz karşıdaki kişiye karşı dediğimde para dörtlüsüyle beraber ben alanımı koruyorum. Evet, biraz kıskançlık enerjisi de olabilir burada. Fakat anlayış istiyorum ben ondan. Hani anlayış bekledim ben. Beni bulunmuş olduğum bu kafesten çıkarsın. Ya da bulunmuş olduğu o kendisini kapattığı o alandan çıkarsın diyen bir insansınız. Karşınızdaki kişiye karşı kıskançlık enerjisi olabilir ya da sizi kıskandığını düşünüyor olabilirsiniz ve anlayış beklediğiniz, anlayışlı olsaydı dediğiniz bir süreç de var burada. Sizin ona karşı hislerinizde. Bir taraf güven, bir taraf anlayış istiyor bu ilişki içerisinde. Bu kişi ilişkinin geleceği hakkında ne düşünüyor dediğimizde emek verilmesi gerekiyor diyor. Para sekizlisiyle beraber çok emek verilmeli ya da biz çok emek verdik diyen bir insan var ve yaratıcı fikirler, yeni bir bakış açısı geliştirmemiz gerekiyor. Hani biz bu ilişkiye tekrar başlarsak ya da bu ilişki içerisinde devam edersek farklı yönler, o tutkuyu, heyecanı ortaya çıkarmak zorundayız. Lakin çok da fazla emek vermemiz gerekiyor. Eskisinden çok daha fazla emek vermem gerekiyor diyen bir insan var burada. Evet, yordum. Sizi belki çok kırdı, incitti, bir şekilde bitmesine vesile oldu. Bu saatten sonra artık daha fazla emek vermeliyim ve eskisi gibi gidemem diyen bir insan var burada. Hani eskisi gibi gidemem. Evet, ben bu ilişkiyi başlamak istesem bile bu ilişki içerisinde çok fazla yıpranma olduğu için ben artık ona sağlam temeller üzerinde gitmeliyim diyen ve onun gönlünü çok farklı bir şekilde almalıyım. Eski işte gideyim bir özür dileyeyim, işte kusura bakma böyle hata yaptım diye değil de daha yaratıcı fikirlerle gitmem gerekiyor diyen bir insan var. Peki siz ilişkinin geleceği için bir umudunuz ya da bir şekilde düşünceniz var mı? Aynı şey size de geldi. Bu da tılsım sekizlisi, sıradanlık. Diyorsunuz ki bekliyorum. Ben askıya aldım.
Yerimden kıpırdamıyorum. Şu an sıradan kendi hayatıma bakıyorum. Kendi işimde gücümdeyim. Kimse de kusura bakmasın. Ben şu an bu ilişkiyle ilgili bütün düşüncelerimi askıya almış, artık farklı bir perspektiften bakıyorum. Yeni bir bakış açısı sergiliyorum. Ama ben hareket eder miyim? Asla hareket etmem. Uzun süredir zaten bekliyorum. Kendi yönümdeyim, kendi yolumdayım. Artık bu saatten sonra yeni bir vizyona gitmek istiyorum dediğiniz ya da bayağıdır asılmış adam şeklinde, hani hareketsiz bir süreçti. Ben de hareketsizim. Hiçbir şey yapmayacağım. Yapmak isteyen kendisi buyursun gelsin <laughs> yapsın diyen gayet de kendinden emin bir taraf görünüyor. Peki bu kişi tekrar bir araya gelmek ister mi dediğimde kupa beşlisi ve erteleme kartı geldi. İnzivaya çekiliyorum. Düşünüyorum. O güzel günleri düşünüyorum. Ben kaybettim. Kaybettim diyor. İster mi? Düşüncelerinde işte o nasıl burada hani resmi o kadar böyle siyah beyaz ki kendisinin hayallerinde ise gayet renkli bir hayat var. Erteliyor, ertelemeleri almış, düşünen, biz bittik, kaybettik, ben onu çok kaybettim diyen bir insan var burada. Kaybettiği için de üzülen bir insan var. Hatta fırsatları bile göremeyen, sadece olumsuza bakan bir insan var. Kimlerinizin ilişkisinde şöyle bir şey olabilir. Eğer çok aşırı kırıcı, aldatma, aldatılma, yalan dolan büyük bir olay yoksa bu insan düşünerek hani çok bir şey yaşamadık deyip, hani çok bir şey derken çok aşırı kırıcı sözler, cümleler olmadı deyip harekete geçebilir. Çünkü burada tılsım sekizlisi, yani para sekizlisi ve yaratıcılıkla beraber kiminizin aklındaki kişiler farklı fikirlerle, yani eskiden geliyordu, bir özür diliyordu, şimdi hediyeler ya da işte bir tatil ayarlamak. Hani daha büyük şeylerle gelip gönlünüzü alabilir. Bir kısım da eğer çok fazla incittiyse sizi, artık geri dönüşü olmayan bir süreç içerisine girdiyseniz de bu süreç içerisinde biz kaybettik zaten. Hani ben ne yaparsam yapayım o beni affetmez gibi bir şey var ama bakalım siz ne düşünüyorsunuz? Peki size göre bu ilişkiyi yaşama ihtimaliniz var mı? Hani aşıklar kartı ve akıntıyla gitmek. Akıntıyla gitmek, şu an diyorsunuz ki kalben bir seçim yapmak. Kiminiz evet çok büyük olaylar yaşamayan insanlar diyor ki evet biz onunla birbirimize aşığız. Şu an akışına bıraktık.
Ve tekrar bir araya geleceğimizi biliyorum diyen bir kesim var. Bir kısım da diyor ki ben kalben seçim yapmak zorundayım. Şu an akışına bıraktım olayları, ne olacağını bilmiyorum diyen bir kesim daha var. Şimdi kolektif olduğu için iki taraflı bakmak istiyorum ben. Peki bu kişi ilişkiye dair bir şey hissediyor mu? Ah, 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 kılıç dokuzlusu. Dedim ya kendisi bir şey yapmıştır. Ve suçluluk duygusu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama uykusuz geceler geçiriyorum. Suçluluk duygusu. Ben suçluyum. O kadar çok kötü cümleler söyledim ki karşımdaki insana o kadar da fazla pişmanım ki diyen. Ben yaptım, ben ettim. Çünkü hep bir kayıp enerjisi var. İşte kupa beşlisi, erteleme, suçluluk duygusu, kılıç dokuzlusu, kılıç onlusu. Bu süreçte kendisi neler yaptığını çok iyi farkında. Oturmuş, düşünmüş, inzivaya da çekilmiş. Ve şu an şunu söylüyor. Diyor ki, evet ben bir bağ hissediyorum. En büyük bağım da suçluluk duygusu. Ben o insanı çok kırdım, incittim, pişman olacağım bir sürü şey söyledim. Size ek kartlar daha alacağım. Sonrasında aklıma birkaç tane daha soru geldi. Peki siz? Oo. Şeytan kartı ve yıldırım. Biz bittik diyorsunuz. Yani benim için bitti. Yıldırım düştü. Bu ilişkinin üzerine bir yıldırım düştü. Onun yaptığı şeytanlıklar diyebilirsiniz. O bana bağlılık, bağımlılık vardı. Belki bazı şeyleri göremedim. Fakat ben çok saf duygularla giderken o şeytanca yaklaştı bana. Hani tekrar bu ilişkiyle ilgili bir şey olur mu? Yani neler olabilir diye düşünüyorsunuz. Korkularınız da bu. Biz zaten hani bittik. Bir de o bana hiç düzgün gelmedi. Yalanlar, dolanlar, arkamdan iş çevirmeler. Hani ne düşünebilirim ki diyen bir kısmınız da var burada. Bir kısım da hani bizim duygularımız, biz birbirimize çok bağımlıyız diyen bir kısım da olabilir. Zincirlerinden kurtulmak isteyen ve artık bu duygudan da çıkmak isteyen bir kısım da olabilir bu ilişkiyle ilgili. Peki bu kişi sizinle iletişim kurmak ister mi dediğimde ay, aşıklar kartı tekrar geldi burada. Bu sefer burada geldi aşıklar kartı ve kılıç kraliçesi. Duygularını bir kenara, bir kafesin içerisine kapatmış bir insan var. Şunu söylüyor.
Bu kişi size aşık ve diyor ki ben bir seçim yapacağım. Fakat daha mantıklı bir seçim olacak. Kendi alanımı koruyacağım. Gitsem bile çok artık böyle yüzeysel değil. Aşkımla gideceğim. Ben onunla konuşacağım diyen bir kısım var. Diğer bir kısım da diyor ki evet ben ona aşığım ama bunun için de çok oturup düşünmem gerekiyor. Bazı duyguları, düşünceleri telafi etmem gerekiyor. Duygularımla değil daha çok mantığımla hareket etmeliyim diyen bir kısım daha var. Şimdi kimilerinizin aklındaki kişiler iletişim kurabilir. Karar verip. Kimisi de ikilemde kalıp gitsem de ne olacak ki? O beni kabul etmez ki, buzlar kraliçesi gibi, buz gibi bir kadın var karşımda. Artık bana eski duygusu yok diyebilecek bir kısım da var burada. Peki siz yeni başlangıç olabilir mi? Kılıç altılısı ve bilinç kartı. Ben eskisi gibi bakmıyorum. Daha bilinçli bakıyorum diyorsunuz. O kadar çok fırtınadan, yoğunluktan, huzursuzluktan, kavgalardan yoruldum ve ben artık istemesem de ben dingin sulara akıyorum. Ben o süreci kapattım diyen bir kısmınız var. Diğer kısım ise, kolektifimin diğer tarafı ise diyor ki evet biz eski kavgaları bırakacağız. Bu kişi bana geldiğinde eski kavgaları, fikir ayrılıklarını bırakacağız. Daha bilinçli bir şekilde mantığımızla hareket edeceğiz. Bu ilişkide ne oldu, ne olmadı, nerede hata yaptık karşılıklı konuşacağız ve biz bu ilişkiye tekrar başlayabiliriz diyen bir kısım daha var. Burayı kolektifi ikiye ayırıyorum ben. Peki Rumi ne der bize? Rumi bize ne der? Dinarların ikilisi, alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Kılıçların dokuzlusu tekrar geldi. Bu yolda ruhlar korku ile denenir. Ve asılan adam. Bakar mısınız? Sizsiniz bu asılan adam. Asılan adam asılan adamın üstüne geldi. Şöyle. Kılıçların dokuzlusu kılıçların dokuzlusunun altına geldi. Bakar mısınız? Ve dinarların ikilisi yani ikilem, kalpten ikilikler, aşıklar kartıyla. Şimdi Size söylenen şu. Net kararını ver. Evet, zor olabilir. Tılsım ikilisi kararsızlıktır. İki durum arasında kalmaktır. Bu ilişkide gitsem mi kalsam mı, duygularımı, evet duygularım bir tarafta, mantığım bir tarafta, bir tarafım güneş açıyor, diğer tarafım ay. Yani bir yerde karanlıktayım, bir yerde aydınlıktayım diyen bir grup var. Kararını ver. Kılıçların dokusuyla beraber çok acı çektin, üzüldün, yıprandın, farkındasın. İstersen biraz bekle ki şurada asılan adam üstüne asılan adam gelmesi de çok manidar. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir diyor. Kararınızı verin diyorum. Peki bu kişinin enerjisiyle sizin enerjinize de bakacağım. Bu kişinin bu ilişkideki enerjisi ne? Sözleşme. Ben sözleşme istiyorum. Belki de ruhsal bir sözleşme imzalamak istiyorum ya da yeniden gelmek istiyorum diyen var. Siz kaygı enerjiniz var. Peki iki tane çekeceğim çünkü kolektifim burada ikiye ayrıldı. Evet, birinde kalp tutan erkek var. Diğerinde ise uzaklaşma. Şimdi burayı nasıl anlarız? Kolektifimin bir kısmı. Çok fazla sizi üzmeyen, aldatıp aldatma, yani aldatmalara, yalanlara, dolanlara, arkadan iş çevirmelere olmayan kişi. Bu kişi kalp tutuyor. Kalbini tutan bir insan var burada. Bu kişi gerçekten sizi seviyor. Pişmanlıkları da var. Evet, kalpten bir seçim yapmak veya severek artık eski hataları yapmayacak gelmek isteyen birisi var. Ve siz o geldiğinde biraz kaygı enerjisi çalıştırabilirsiniz. Ya da şu an gelecek mi gelmeyecek mi korkusuyla kaygıya giren bir grubumuz var. Diğer kısımda diyor ki bu kişiyi eğer bitirdiyseniz yeni bir sürece, yeni bir sözleşmeye girebilir. Ve siz de diyorsunuz ki ben uzaklaşıyorum. Beni yoran, beni inciten, üzen herkesten ve her şeyden uzaklaşacağım diyeceğiniz bir enerjiniz de var. Evet, alev kartlarımız ne der? Öyle ayrıntılı ayrıntılı bakmak istedim. Ama bir kısım çok konuşmak istiyor burada. Hani aklınızdaki kişilerden bir kısım sanırım ne zamandır görüşmüyorsunuz. Görüşmeyenler var. Güç, özgüven ve cesaret. Bir kısım korkularını yenecek ve gelecek. Düşünmek kartı geldi ve şefkat. Dönüşüm. Şimdi buradan da alalım.
Zeka savaşı, gücün altına zeka savaşı, gizem ve ürkek. Şimdi ne diyor bu kişi? Kontrole alıp korkuları yenmek. İkiniz de gardınızı indirmeyi ve savunmasız olmayı öğrenene kadar bu aşk bir savaş olmaya devam edecek diyor. Bir kısmınızın işte bahsettiğim o çok zor değil ama işte zeka savaşlarının olduğu, sen güçlüsün ben güçlüyüm, sen haklısın ben haklısın süreçleri olan bir kısım var. Bir kısım da çok fazla düşünüyor. İnceliyor, titiz davranıyor ve gizeminiz onun ilgisini çekiyor. Diğerlerinden çok farklı olmanız onun sizi çözmek için yoğun çaba sarf etmesine neden oluyor diyor. Ve bir kısımda ben şefkat istiyorum ve güvenmekten ve incinmekten korkuyor. Bu yanılsama onu endişe içinde kilitli tutuyor, sevgisini gösteremiyor. Evet, aklınızdaki kişiler bir kısım size yaklaşmaktan korkuyor. Bir kısım artık bu ilişkinin savaşa dönmemesine ve iki taraflı da güzel bir şekilde bir yaşam içerisinde olmasını isteyen ve ilişkiyi devam ettirmek, bunun için de sizin kapınıza gelecek olan birisi olabilir. Bir kısım da artık kendi hayatıma ve yönüme bakmak zorundayım çünkü benim yapabilecek hiçbir şeyim kalmadı. Ben onu çok fazla incittim ve üzdüm diyen bir taraf var ki bu kişiyi konuşturacağız. Eğer sizin de aklınızdaki kişiler bunlardan biri. Eğer öyleyse yorumlarda bir buluşalım. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Evet, bakalım ne söylüyorlar. Kontrol, kontrol. Şimdi seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim diyen birisi var. Seni kıskanıyorum, tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum diyen birisi var. Gizemin altına geldi ve neden bazen sessizleşiyorsun? Ben ne yaptım sanıyorum. Hala ne yaptığının farkında olmayan bir kısım daha var diyebilirim. Evet, sevgili arkadaşlarım, bugünlük açılımımız da bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O gönlünüzden hangi güzel dilekler varsa bugünün enerjisiyle kalbinize dolsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.